Basmanegar hareket memuruyum. Aynı zamanda B T S Basmanegar iş yeri temsilcisiyim. dokuz Mart'ta sürgün kararımız geldi. Ee, sürgün kararında yazan şey şuydu. İşte e, sendikamızın almış olduğu kararla beraber sosyal medya eylemi yaptık. Sürgün insanlık suçudur dedik. Onun üzerine bize ceza verdiler. Kademe ilerleme cezası. Onun üstüne bizim sürgünümüzü yapmışlar. Gerekçeleri bu. Tweet attığımız için ceza verdiler sendikal faaliyetlerden dolayı.
Tweet'te tam olarak ne ifade etmiştiniz?
Sürgün insanlık suçudur. Yani çeşitli tweetler var yani. Öyle sadece bir tane tweet değil yani. İşte en basiti sürgünler için yapılmış bir eylemdi. Onun üzerine bize ceza verdiler ve sürgünümüzü çıkardılar. Son istasyon Van Kapıköy, İran sınırı. Ve aynı günde bizim ilişkimizi keserek yani bizi bayağı bir mağdur ettiler. Tabii ailem burada. Bir tane büyük oğlum Ankara'da, Ankara Üniversitesi'nde okuyor. Küçük oğlum burada Aliağa'da ortaokula gidiyor. Aynı zamanda kayınvalidem yanımda kanser hastası, kanser tedavisi görüyor. Yani bütün bunlara rağmen bizi Kapıköy'e sürdüler. Kalacak yer bile yok. Ee, normalde ayın yirmi üçünde başlamamız gerekiyor. Yani yirmi üçünde orada başlayacağız. Aldığımız cezaları mahkemeye verdik. Mahkeme süreci devam ediyor. İşte bu şimdilik bu sürgün kararını da mahkemeye taşıyacağız. O da yani o da açılacak. Ayrıca bizim oturduğumuz lojmanlardan da çıkmamızı istiyorlar. Yani kendileri işte çoğu diğer sendika üyelerinin e, hiçbir şekilde sürülmeden artı başka yerlere nakil çıktığı halde senelerdir lojmanları boşaltmazken bize apar topar lojmanlarımızı boşaltmamızı istediler. Yani ama yandaş sendikanın mensupları senelerdir başka yerlerde ta şehir dışlarında yani görev yaptığı halde hala daha lojmanları boşaltmazken bizi apar topar lojmanlarımızdan da ediyorlar. Ya bunlar hepsi hukuk, hukuki süreç devam ediyor. Devam ettiği halde lojmanlarımızı boşaltmamızı istiyorlar ve bunu kolluk kuvvetleriyle boşaltacağız diyerek tebliğ ediyorlar.